Evet. Son olarak ee, X L eğer X C'den küçükse, yani kapasitans indüktanstan büyükse, bu durumda devrenin empedansı şu ifadede görüldüğü üzere X C X L'den büyük olduğu için aşağı yönlü bir e, kapasitans indüktans farkı gelecek. Direnç de sağ yönlü X artı X doğrultusunda olacağı için bunların bileşkesinden vektör olarak empedansı buluruz. Bu empedans değeri bizim için devrenin son direnci olarak karşımıza çıkar. Ama üçüncü durum var ki bu iki ifadenin, yani X L'nin X C'ye eşit olma durumu, bu çok özel bir durumdur. Bu durum devrenin rezonans hali durumudur. Rezonans halinde X L X C'yi sıfırlar. Yani devrede şu ikisi olmayacağı için sadece R kalacaktır. R kaldığı için de devre için empedans yani R Z'ye eşit olur. Rezonans frekans denen kavramsa F eşittir bir bölü iki pi çarpı kök içinde L C olarak hesaplanır. Bu nedir diyebilirsiniz. Nereden çıktı diyebilirsiniz. Çok basit bir hesaplaması vardır. X L eşit X C demedik mi? Dedik. X L neydi arkadaşlar? Omega çarpı L idi. X C neydi arkadaşlar? bir bölü omega çarpı C idi. Bu iki ifadeyi eşitlik için buraya getirir yerine koyarsak ne olur? Omega çarpı L eşittir bir bölü omega çarpı C'ye dönüşür. Peki omega nedir? Omega iki pi f demektir. Peki o zaman bunları şöyle yaparsak, omegaları bir tarafa toplarsak omega kare yapar. Bu tarafta bir bölü L C yapar. iki f'i de yerine yazarsak dört pi kare, değil mi? Çarpı f'in karesi eşittir bir bölü L C yapar. Bu ifadeyi de düzenlersek ve karekökünü alırsak bize f eşittir bir bölü iki pi kök içerisinde L çarpı C değeri kalır. İşte bu da bizim e, rezonans frekansımızı verir arkadaşlar.